Burası da okul mu şimdi? Ada, söylenme artık. Herkes bize bakıyor.
Vay bunlar kim abiciğim?
Hangi okulun forması bu?
Vallahi cillop gibi ikisi de.
Sağdaki senin, soldaki benim.
Terbiyesizler. Siz kendinizi ne sanıyorsunuz? Bir de utanmadan seçim yapıyorlar.
Merhaba.
Merhaba.
Siz İstanbul'dan geldiniz değil mi?
Nereden anladın? Formandan olmasın.
Yok, belgelerinizin geldiği gün ben nöbetçiydim de oradan biliyorum. Ben Ayşe.
Memnun oldum. Ben de Maya.
Sen de Adasın galiba.
Evet.
Baran'ın kardeşlerisiniz. Neyse, ben size okulu gezdireyim. Önce sınıftan başlayalım.
İstanbul'dan gelmiş Baran'ın kardeşi galiba.
Üzerindeki forma da özel okul forması.
Merhaba, hoş geldin. Ben İskender. Kısaca İSO diyorlar.
Benim de adım Ada. Kısaca atarlı derler. Hiç bulaşma istersen.
Hiçbir şey takmayın. Ben de yeni sayılırım. İnsan çabuk alışıyor.
Sen nereden geldin?
Ben aslen Vanlıyım. Ama ondan sonra şehir şehir gezdik. En son Malatya'daydık mesela. Yani ablam nerede iş bulursa oraya gidiyoruz.
İyi dersler çocuklar.
Ne işin var senin onlarla?
Yabancı oldukları için ilgilenmek istedim. Zor olduğunu biliyorum.
Sen karışma Ayşe. Bırak başlarının çaresine baksınlar.
Sen de bana karışma. Kiminle istiyorsam onunla konuşurum.
Siz yenisiniz, yolu bulamazsınız falan. Gideceğiniz yere bırakalım mı?
Ne diyorsun sen be geri zekalı?
Bir şey demedik canım. Aynı sınıftayız. Birkaç kalem eder tanışırız diye düşündük. Neden hemen tersleniyorsun?
Ya siz bir işinize baksanıza. Tamam Ada, bulaşma şunlara.
Amma da nazlısınız be, şuna bak, konuşulmuyor bile.
Bakayım sen şunu.
Baran!
Bak bakayım sen buraya. Şişt.
Ne oluyor be?
Ne diyorsun lan, bana konuş.
Sen ne karışıyorsun?
Sen ne konuşuyorsun lan? Ne konuşuyorsun?
Bir şey demedik ya, yardım edelim diye.
Baran!
Sana kim yardım edecek lan şimdi?
Baran tamam.
Tamam ya, bırak ya.
Baran tamam.
Yürü gidin lan. Sen gel bakayım benimle. Sen beni katil mi edeceksin lan?
Ne diyorsun sen be geri zekalı? Bıraksana kolumu.
Ne dediğim ortada. Bir daha hal ve hareketlerine dikkat edeceksin.
Ben ne yaptım ya? Manyak mısın sen? Laf atan onlar.
Bir daha böyle bir durum olduğunda başına eğip gideceksin. Durup konuşmayacaksın.
Sana mı soracağım ben ne yapacağımı?
Lanet olsun ki soyadlarımız aynı. Bir daha beni de kendini de böyle rezil etmene izin vermem. Bunu o kafana sok.
Ben ne yaptım da rezil oldun sen?
Baran! Hadi artık gidelim.
Ne demek istedi şimdi bu? Biliyor mu sence?
Neyi? Düşük yaptığını mı? Yok canım. Söylememiştir Fırat abi. Hadi.
Çocuk asıldıysa Adanın ne kabahati var? Kızı niye çekiştiriyorsun?
Ya ayağını denk alsın diye.
Tabii, erkeksin ya sen. Her şeye müdahale hakkın var değil mi?
Ne yapsaydım? Asılmaya devam mı etselerdi? Hayır ben bayılıyorum sanki de. Keşke gitseler.
Ya ben seni korumana bir şey demiyorum ki. Benim dediğim emir verip üstünde baskı kurmaya çalışıyorsun. İşte bu yüzden okuyup meslek sahibi olacağım. Senin gibi feodal kafada bir erkeğe ezilmeyeceğim.
Feodal ne be? Sen de bu inat varken kimse seni ezemez, merak etme. Cadı.